Meltem hadi bırak şu kitabı da ışığı kapa ya. Işık açıkken uyuyamıyorum hadi.
E, tamam sen balkonu kapa.
Yok yok açık kalsın. Gece çok sıcak oluyor.
Ay olmaz o zaman üstünü ört Haluk, bak hasta olursun.
Bir şey olmaz. Gece çok terliyorum ya. Acayip sıcak oldu artık ha.
Hasta olursun bak, demedi deme.
Bir şey olmaz dedim. Taş fırın erkeğiyim kızım ben. Öyle iki esintiden hasta mı olacağız?
İyi tamam tamam. Öf. İyi geceler. Ay nerede kaldı bu Haluk? Kalkmadı mı hala ya?
E, uykuyu seviyor Meltem Hanım. Siz asıl bizim Hüseyin'i göreceksiniz. Adam böyle bir yatıyor, altı ay sonra kalkıyor. Resmen kış uykusuna yatıyor adam.
Aa, Haluk? Ne oldu sana?
Boynum tutuldu.
Böyle iki saat dönemeyen arabalar var ya, onlar gibi olmuşsunuz. Başka yere gideceğim diye sinyal veriyor, vücut böyle dümdüz gidiyor.
Ey.
Sağ yapın Haluk Bey. Sağ yapın biraz daha.
Ey.
Biraz daha sağ. Dönün şöyle toplayın.
Sandalyeyi ortalasan düşeceksin böyle.
Dönün dönün.
Haluk'cum iyi misin? Ya kaç kere söyledim sana ama yani pencere açık yatarsan üşütürsün diye, bir de böyle yamuk yumuk yatıyorsun zaten.
Ya tamam tamam. Bunu tartışacak durumda değilim.
Bir doktora falan mı gitsek Haluk?
Yok yok yok. Akşama bir şeyim kalmaz.
Haluk Bey, bence siz bir hamama gidin. Şöyle güzel bir masaj yaptırın. Buhar iyi gelir. Ama sizin kafa böyle o tarafa bakarken yanlışlıkla kadınlar hamamına girmeyin sakın.
Ay.
Ay çok acıyor mu canım?
Hey!
Bana ne kızıyorsunuz be?
Sana kim kızıyor? Sadece kafam o tarafa doğru dönük.
Ben daha dokunmamıştım ki.
Olsun dokunabilirdim böyle boynumu şey yapacaksın gibi geldi bir anda.
Ama bir masaj yapayım belki.
Yo ee, sakın ne masajı? Dokunmayın bana.
Kahvaltı. Haluk'cum yardım edeyim mi canım?
Gerek yok ben hallederim.
Hayatım öyle zorlanıyorsun. Bak üstüne dökeceksin şimdi. Yanacaksın. Hal, Haluk.
Hı.
Hal, Haluk. Hayatım böyle yan olmuyor.
Meltem Hanım, isterseniz böyle sandalyeyi yan çevirelim, daha rahat eder.
Doğru söylüyorsun, hadi gel. Haluk bir dakika bırak çayı. Ç çayı, çayı, çayı.
Ay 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 ay.
Aa sıcak sıcak sıcak. Gel. Bir dakika kalk kalk kalk. Ben Haluk'u tutayım, sen sandalyeyi çevir.
Ben sandalye.
Tamam. Kalk canım. Kalk kalk. Emine, Emine dikkat et. Aa.
Ay, aman yavaş.
Ay ay.
Ay. Şimdi görüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum.
Aa.